Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar Lord of Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve e, bu bölüm bayağı bir acayip troll bir bölüm olacak arkadaşlar. E, şu anda oyunda Berkay var ve Berkay arkadaşlar kızdıracağız, fakat e, nasıl kızdıracağız? Ben arkadaşlar ona güzel tuzaklar hazırladım. E, video hani böyle çok hani e, hani crafting olayları falan filan girmemek için arkadaşlar ben şuraya bir toprak ev yaptım. Buraya da arkadaşlar ayrı bir yer yaptım. E, cidden bayağı güzel oldu ve e, cidden yani aşırı derecede troll olacak arkadaşlar. Şunları şöyle koyalım ki belli olmasın. E, sonra burayı da şöyle kapatayım ne olur ne olmaz diye. Her an bir server'a gelebilir çünkü. Ayrıca de arkadaşlar e, bayağı güzel oldu ve hani tapta da görüyorsunuz iki sekiz yazıyor isimlerimiz yanında. Bu ne kadar öldüğümüzle alakalı. Mesela e, ne kadar fazla ölürsek e, mesela e, itibarımız olarak bilmem ne olarak o kadar da azalıyor. Yani mesela ben on kere öldüm, e, ezik durumuna düşüyorum, örnek veriyorum. Mesela ben şu an iki kere ölmüşüm, gayet ideal, ama dört beş falan filan çıktığı zaman bayağı bir kötü oluyor. Yani ne kadar az e, ölürsek o kadar daha fazla itibarımız falan filan yüksek tarzda oluyor. Yani daha e, nasıl desem size, nasıl anlatsam daha güzel oluyor. Yani ne kadar ölürsek o kadar kötü, ölmemek için elimizden geleni yapıyoruz çünkü. Ve e, Berkay şu anda sekiz kere ölmüş. E, onu böyle bir on kere öldürsek acaba ne olur? Bence inanılmaz derecede sinirlenir ve e, ve şu o şu anda arkadaşlar Nether'da e, işlerle uğraşıyor. Mesela yazalım. E, Berkay orada mısın yazayım büyük olarak. Buradadır büyük ihtimalle çünkü en son e, oyuna gelip Nether'a doğru gitmiştim. Ve bakalım şimdi ne yapıyor? Ne yapıyorsun diyeyim. Yapıyorsun. Neredesin diyeyim bir de. Nether'daydı en son çünkü. Bakalım bakalım nasıl olacak. Ee, bir ben hemen şunu da ayarlayayım. Ee, iki tane T N T yapabildim arkadaşlar. Hemen şunu da şöyle bir ayarlayacağım. Şöyle şöyle yapıyorum. Ee, bayağı basit tuzaklar ama arkadaşlar inanılmaz yerde güzel olacak. Çünkü Nether'da kuars topluyorum. Tamam aga. Ee, inanılmaz derecede güzel olacak. Ee, amacım arkadaşlar onları öldürmek. Ee, şuraya chest'e içinde bir tane mantar koydum. Bir de tohum koyalım arkadaşlar. Ödül olsun. Ee, şimdi Ee, şöyle yapıyorum. Bir dakika. Chest'e attık sanırsam yanlışlıkla. Şöyle şuraya bir tane koydum. Tamam. Ne oldu diyeyim. Ee, sadece sordum diyeyim. Ee, sadece sordum. Şimdi ee, şimdi hazırsak şunları ben ayarlayayım. Daha sonra çağırayım. Ee, arkadaşlar nasıl bir bahane uydursak acaba? Şey mi desem? Aga bende geçmiyor falan filan diyeyim. Aynen öyle diyeyim. Aga gelsene ya. Bende buraya girmiyor. Bug oldu. Bug oldu baksana. Görünmez blok varsa kır. Blok varsa kır. Görünmez blok falan varsa kır. Gerçek dünya gel. Ee, bakalım nasıl olacak abi. Ben de çok heyecanlandım şu anda. Bana bayağı bir uyuz olacak büyük ihtimalle. <laughs> Bayağı bir uyuz olacak abi. Hadi bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bayağı bir zamanımızı aldı arkadaşlar. Bu zamanımı aldım. Ee, buradan hani e, şeye de teşekkür ediyorum. Bana şu basınç plakalarına falan yardımcı oldum. Berkay şu anda hiçbir şeyden haberi yok şimdi. Baksana girmiyor. Baksana. Girmiyor. Bak <laughs> Var mı bir şey? Ben nereye girmeyeyim? <laughs> Abi ya. Abi düştü. <laughs> Abi. <laughs> Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. <laughs> Aa, dokuz oldu, dokuz oldu, dokuz oldu. dokuz ölmem oldu. <laughs> Gel gel tamam. Ödülüm var. <laughs> Abi çok iyi ya. <laughs> Yine öldü. Abi çok iyi ya, çok iyi. Dur bakalım. <laughs> Abi çok iyi ya. Bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz. Dur bakalım şuraya iteklemeye çalışalım. <laughs> Saldırıyor. Bir şey olmaz oğlum. <laughs> Adam tamam ne oldu? Abi çok iyi, dur bakayım. Suya gitmeye çalışacak bir dakika. Suya mı gitmeye çalışıyor, dur bakayım. <laughs> Abi. <laughs> Berkay kaç kaç kaç, biz kovalıyor. Abi kaçalım. Abi çok iyi, gerçekten çok iyi arkadaşlar. Berkay'ın hiçbir şekilde haberi yoktu. Ee, on ölmem yaptık. Abi e, geçen girdiğimizde bir, bir iki saat önce girmiştik. E, ve inanılmaz derecede şey yaptı hani. E, ölmemek için o kadar çok gayret gösteriyor ve iki kere öldü abi şimdi. <laughs> Osuruk elementi. Elementimi söylüyor ya. Bir şey olmaz oğlum. Abi çok iyi ya. Adam e, yarım saat böyle uğraştı ölmek için işkence çekti. E, yemek memek bilmem ne bir şeylerle uğraştı. Şimdi gitti beleşten iki kere öldü arkadaşlar. Bana bayağı büyük ihtimalle uyuz oldum. E, nasıl <laughs> Ezik. <laughs> Abi çok iyi, gerçekten çok iyi ya. Şuraya koyalım da min- geçen gelen geçen buradan düşer yani, bayağı bir iyi olur. E, ben şuradan şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Tamamdır. Aynen. Bayağı iyi şu anda. E, bu tuzakları yapmama yardımcı olan da e, ben burada yaptım ama tuzaklardan bahsedip de hani yardımcı olan buradan e, Medet'e de teşekkür ediyorum yani buradan da bunları kimse görmeyecek diyor. <laughs> Kaç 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 kaç, hayır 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 hayır, <laughs> uyuz oldum, hayır gelme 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 gelme, kaç, kaçamıyorum, koşamıyorum koşamıyorum koşamıyorum, yapma bir kalp lan. <laughs> Abi dur tepeye çıkalım, uyuz oldum. <laughs> Uyuz oldum, üç oldu, üç, hepsi senin yüzünden abi ya. <laughs> El salla.
O zaman arkadaşlar e, ben şey yapayım. Ee, yani eğer e, yapabilirsem şey yapayım. Burada ben biraz böyle bir yirmi otuz dakika bekleyeyim arkadaşlar. Server'a girip de şuraya girmeye çalışanlar arkadaşlar böyle bir çaktırmadan e, A F K rolüyle arkadaşlar şuradan böyle video çekeyim. E, bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Çünkü serverda kimsenin haberi yok. Yani bu e, kimsenin haberi yok ve ilk kobay faremiz <laughs> Berkay oldum. Buradan Berkay'a da e, el sallıyorum. <laughs> Ve e, ben burada pusuya durayım bakayım diğerleri geldiğinde acaba neler olacak. Evet arkadaşlar, ben gelenleri bekledim ve Buğra abi geldi şansına. Buğra abi. Gel gel. Arka, arkadaşlar ee, çıktım. Hakan'ın yeri ne yapmışlar? Baksana. Buğra abi geldi. <laughs> Ay. <laughs> Berkay arkadaşlar e, uyuz oldu ve çıktı ve Buğra abi geldi. <laughs> Buğra abi yapma yapma yapma. Neden ölen herkes beni öldürmeye çalışıyor? Abi <laughs> abi Pandik de katıldı. Pandik de katıldı. Git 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 git. Hayır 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 hayır. Koşamıyorum koşamıyorum. Yapma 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 yapma. Yapma dur, karnımı doyurmalıyım. Deme şunu yemeliyim dur. Abi koşamıyorum, dur bakalım. E, nerede şu anda o? Ay, yine düştü. Yine düşüyor, bir dakika. Yine düştü. <laughs> Abi. <laughs> Pandik de geldi. Pandik. Gelsene. Abi. <laughs> Abi şu anda herkes aynı anda girmeye başladı arkadaşlar. on beş yirmi dakikadır bekliyorum. E, burası burası ne diyor? Burası da burası da aslında troll ama burası patladığı için maalesef ki e, yani <laughs> anlayamayacaklar. O yüzden şunları şöyle bir Buğra abi tekrardan itiklersek bir saniye. Buğra abi ilerle ilerle Buğra abi itekleyeceğim. Ne yaptınız lan buraya? <laughs> Pandik git git. Gel. <laughs> Üçlü combo. Üçlü combo. Hayır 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 hayır. Beni öldürecek, öldürme. Tamam dur. Kıracak galiba, bir saniye. Kıracak galiba. Vur abi, vur abi, öldürme öldürme. Üç kalp, üç bir kalp. Öl, öldüm öldüm öldüm. <laughs> Öldüm öldüm. <laughs> Prank. Eşek şakası. Yapma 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 yapma. Öldürmeyin öldürmeyin beni, öldürmeyin ya abi. Oha beş beş ölmem oldu ya. beş ölmem oldu ya. Vallahi beş ölmem oldu. Birbirlerine vuruyorlar abi. Ne kadar canisiniz ya. Ne kadar canisiniz abi, ne kadar. Ölün geberin. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, beni bana dalıyor. Kaçıyorum. Kaçıyor. Oha. dört kalp, dört kalp, üç kalp, üç kalp, üç kalp.
Gelme, yaklaşma, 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 yaklaşma. Vs atıyorlar şu anda, uyuz oldular. Dur bakayım ben de tepeden atlayıp Buğra abiye dalayım. Aa, aa, dur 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 dur. Aman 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 aman. Aman aman aman, ölmem ölmem lazım, ölmem lazım, ölmem lazım. Bir kalp, bir kalp. Hayır, uyuz oldum, kovalama. Kaçıyorum. Neyse arkadaşlar, şöyle ben bir kaçayım da ondan sonra videomuzu da yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Gelmiyor değil mi? Tamam güzel. Kan Aa, yanıma tep attı. Serverda arkadaşlar tek <laughs> tek modluk e, Buğra abi de var, o yüzden sıkıntı olabiliyor yani ve e, Rıza öldünüz. <laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Like atmayı unutmayın. Aa! Dur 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 dur. Dur dur heh, tamam kurtuldum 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 vallahi kurtuldum. Vallahi kurtuldum. Aa dur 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 dur. Dur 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 şunu kır. Abi dur, serverden çıkma, ölmem lazım. <laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle eşek şakaları istiyorsanız lütfen yorumlarda ve e, beğenilerde gösterin ve hoşçakalın.